Merhaba değerli takipçilerim. Gezelim görelim sayfama hoş geldiniz. Bir Amerika seyahatine çıkmayı düşünüyorum. Şu gördüğünüz arabam. Arabamı seyahat için hazırlamaya çalıştım. Şöyle yandan göstereyim. Bu bir van. İçini göstermek istiyorum. Niyetim iki hafta boyunca ta Washington D C'ye gidip tekrar bir haftalığına geri gelip uçakla bir hafta evde durup daha sonra geri giderek kaldığım yerden devam etmeyi düşünüyorum. Amerika'nın doğusu ve Orta Amerika bir de Kanada'nın güneyine gitmeyi düşünüyorum. Toronto gibi. Şu anda size arabamın dizaynını göstermek istiyorum. Bu iki hafta boyunca hep arabada yatacağım. Hiçbir yerde otelde falan kalmayacağım. İşte arabamın içerisinde şöyle gördüğünüz gibi bir kamp yatağı var. Daha sonra bir masam var. Şurada oturacağım bir koltuk var. Şurada malzemelerimi koyacağım iki tane plastik kutu var. Şunlar da oturacağım sandalyeler. Şurası da benim ocağım. Şunlar benim oltam. Balık da tutmayı düşünüyorum. Louisiana, Florida, North Carolina, Washington D C, New York, Toronto, Chicago tarafına gitmeyi düşünüyorum. Niyetim iki hafta içerisinde Washington D C'ye gitmek. Washington D C'den eve gelip bir hafta burada kalıp tekrar uçakla D C'ye gidip oradan da iki hafta daha geri kalan gezimi tamamlamayı düşünüyorum. Ben normalde çalışan biriyim. Hem işi hem de seyahati nasıl bir arada götürebilirsin diye merak edenler olursa ben zaten evden çalışıyorum. Ofisim normalde evde. Evden çalışma olayını van'e getiriyorum. İnternetim de var zaten. İşime bağlanıp işimi halledip, e, o şekilde işi aradan çıkarmayı düşünüyorum. Peki banyo ve elbise yıkama ihtiyacını nasıl gidereceğim? Banyoyu ben, e, Gold's Gym'den gidermeyi düşünüyorum. Gold's Gym Fitness Center. Onlarda banyolar falan var. Aylık üyelik, e, var bende. Oradan, e, hem sporu yapıp hem de banyo yapmayı düşünüyorum. Elbiseyi de laundromatlar var. Yani elbiselerin yıkandığı yerler var. Haftada bir kere iki kere oradan elbiseleri yıkamayı düşünüyorum. Yatma yeri şurası. Şöyle kamp yatağı. Yastığım burada. Denize falan gidersem deniz için. Daha sonra yiyeceklerimi nereye koyacağım? Yiyeceklerimi de buraya koymayı düşünüyorum. Şuraya buz dolduracağım. İşte süttür, peynirdir, sebzedir, bozulacak olan ürünleri burada tutacağız. Tabii hep taze, hafif yiyeceklerle yolumuza devam edeceğiz. Şöyle göstereyim içi. En az malzeme ile seyahat etmeyi düşünüyorum. Hem internetten çalışıp hem de Amerika'nın görmediğim yerlerini görme fırsatı elde etmek istiyorum. Umarım bana katılırsınız. Şimdilik hoşça kalın.